Avrupa Parlamentosu on beş Aralık'ta bir karar taslağı geçirdi ve Çin hükümetinden yirmi dört Kasım Urumçi yangınında ölenlerin sayısını ve nasıl öldüklerini kamuoyuna açıklamasını istedi. Karar taslağında Avrupa Parlamentosu Urumçi yangınında hayatını kaybedenlere ve ailelerine başsağlığı diler ve onlarla dayanışma içinde olduğumuzu ifade eder denildi. Çin hükümetine kurbanların sayısını ve hangi koşullar altında öldüklerini kamuoyuna açıklama çağrısında bulunuyoruz ifadeleri kullanıldı. Washington merkezli Uygur Hareket Örgütü Başkanı Ruşen Abbas ve Uygur Araştırma Merkezi Direktörü Abdülhakim İdris'ten oluşan bir heyet, Çin'in Uygurlara yönelik soykırımını Orta Doğu'da anlatmak için çalışmalara başladı. Heyet ilk olarak on iki on beş Aralık tarihlerinde Ürdün'de bir dizi etkinlik düzenledi. Haberlere göre Ruşen Abbas on dört on beş Aralık tarihlerinde Ürdün'ün başkenti Amman'da bazı yerel insan hakları örgütleri ve diğerleriyle bir araya geldi. Ruşen Abbas kendisine sorulan sorulardan bölge halkının Doğu Türkistan'da olup bitenlerden habersiz olduğunu anladığını ifade etti. A B D yönetimi Amerikan teknolojisine erişimlerini kısıtlamak amacıyla otuz altı Çinli şirketi kara listeye aldı. A B D Ticaret Bakanlığı'ndan yapılan açıklamada otuz altı Çinli şirkete Amerikan malları, yazılımları ve teknolojilerine erişimi ciddi şekilde kısıtlayacak katı lisans gereklilikleri uygulanacağı aktarıldı. Çip üreticisi Y M T C ile yapay zeka çip endüstrisindeki yirmi bir büyük Çinli firmada A B D'nin kara listeye eklediği şirketler arasında yer aldı. A B D'li yetkililer konuya ilişkin Çin'in askeri modernizasyon ve Uygur soykırımı ve diğer insan hakları ihlalleri için yapay zeka gelişmiş bilgi işlem ve diğer güçlü ticari olarak mevcut teknolojilerden yararlanma kabiliyetini ciddi şekilde kısıtlayarak A B D'nin ulusal güvenliğini korumaya yönelik attıkları adımları ilettiklerini bildirdi. Japonya'nın yeni ulusal savunma stratejisini duyurmasının ardından Çin savaş gemileri Batı Pasifik'te Japon adalarına yakın boğazlardaki uluslararası sulardan geçti. Japonya Savunma Bakanlığı gemilerin Japon savaş uçakları ve gemileri tarafından izlendiğini kaydetti. Yeni stratejide Çin'in artan askeri varlığının Japonya'nın ulusal güvenliğine ve uluslararası barışa yönelik en büyük stratejik tehdit olduğu ifadesine yer verilmişti. A B D Senatosu dün Çinli bir firma tarafından geliştirilen TikTok sosyal medya uygulamasının kamu çalışanlarının kullandığı devlete ait cihazlara yüklenmesine yasak getiren kanun tasarısını oy birliğiyle kabul etti. Hem Cumhuriyetçilerin hem de Demokratların desteklediği iki partili kanun tasarısı, video paylaşım uygulamasının devlete ait cihazlardan bilgilerin Çin hükümetine aktarılabileceği ve ulusal güvenlik açığı yaratabileceğini öngörüyor.
Çin'in önümüzdeki on yıllarda gayri safi yurt içi hasılada A B D'yi geçebilmesinin çok zor olduğu belirtildi. Japon Ekonomik Araştırmalar Merkezi Asya ülkelerinin ekonomilerine dair bir rapor yayımladı. Raporda kişi başına düşen milli gelirde bu yıl Tayvan, gelecek yılda Güney Kore'nin Japonya'yı geçeceği tahmini yapıldı. Çin'in A B D'yi gayri safi yurt içi hasılada iki bin otuz beşe kadar geçemeyeceği, iş gücü nüfusunda yaşanacak düşüş nedeniyle iki bin otuz altı sonrasında geçmesinin de zor olduğu belirtildi.